Yok, siyah, siyah vurmuyordum. Sadece maviler, beyazlar. kırk puan oldu.
İstanbul.
O turuncu en, en büyük puandı. Mavi. Vallahi oyun içinde oyun Inception. Gel. Ulan örümcekler geliyor. Ha, şuradan. Yo. Hadi. Ulan fena ha. Bak çalıştırıyorum, çalıştırdım. Uçacağız birazdan. Ohoho. Abi bu ne? Oğlum bir de uçuyoruz lan. Sınırsız uçuyoruz hem de. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan herkese selamlar. Yeni güncellemenin lunapark modundan sizlere bahsedeceğim. Şimdi bir araç buldum. Ee, bu araçla lunapark alanına gideceğim. Böyle sakin bir lunapark alanı bulayım dedim sizler için. Şöyle arkadaşlar. Buradaki işte joystick şeklindeki alanlarda ee, lunapark var. Tabii ki e, her map'te çıkmıyor yani. Sadece Erangel'de çıkıyor. Ben de şimdi şu mansiyonlu tarafa gideceğim. Uçak bu şekilde geçti. Ee, daha sessiz sakin bir şekilde e, gideyim dedim orada. Hani adam falan olmaz, beni vuran olmaz. Luna Park'taki bütün oyuncakları test edeceğim. Oraya doğru gidiyorum şimdi. E, mansiyondakine gideceğim çünkü oradan oraya hiç adam geleceğini dahi düşünmüyorum. Böyle sakin bir şekilde olsun dedim. Evet, mansiyonda zaten alanda çok iyi oldu abi. E, uzun uzun böyle bir inceleriz. Neler yok neler var. E, ben de merak ediyorum yani. Şöyle bir üstü kapalı bakmıştım ama tam detaylı olarak girip incelemedim. Evet, Luna Park'ımıza giriş yapıyoruz şu anda. Umarım kimse yoktur. En uzaktaki Luna Park'ı seçtim bilerek. Şöyle bir aracımızı park edelim. Kıyafetimiz de ateş ediyor ha vallahi. Ben bir silah alayım daha bir yerden. Ne olur ne olmaz. Evet, ilk olarak burada bizi bir trambolin bekliyor. Hop. Oba, güzel zıplıyor lan. Abi çok güzel. <laughs> Vallahi uçuruyor. Bak burada bir tane daha var ha. Dur, ona nasıl gideceğiz? Ha bak buradan geleceğiz abi. Buradan hop. Olmadı. Tabii ben yapamadım. Buradan geliyoruz. Hop. Bir tane buna zıplıyoruz. Buraya geliyoruz. Buraya geliyoruz. Buradan bir tane daha zıplıyoruz. En tepeye ulaşıyoruz. Abi güzel yapmışlar ya. Böyle çeşitli alanlarda olmuş bir de sadece. Burada bir altı x mi var? Onu da alayım. Burada Chicken Dinner, bir tane keleşi. Güzel duruyor. Burada bir poligon alanı var. Şöyle bakalım poligona. Ee, siyah eksi on, mavi soru işareti on, yirmi, otuz. Turuncular vurursak en iyi puanı hak ederiz diye, gibi gözüküyor. Şöyle bir, bir tane jetonla oynayalım bakalım. Aha başladı. Aha başladı. Evet. Yok, siyah, siyah vurmuyordum. Sadece maviler, beyazlar. kırk puan oldu. O turuncu en, en büyük puandı. Mavi. Turuncu. yüz iki puan oldu. Abi turuncu siyah gibi gözüktü ya.
E, scope açmazsam daha kolay oluyor. Lan mermi bitti. Turuncu iki yüz elli ikiye bak. Buradaki Luna Park'taki en büyük puanı ben yaptım reisler. Ha, beyazmış. Siyahları vurmuyoruz. Ne verdi? Baş parmak verdi. Ulan bari dikey tutamaç falan verseydim. Bu ne abi ya? Burada başka ne var? Burada bir trambolinimiz daha var. Hop dur bakayım reis. Hoppa, güzel güzel zıplıyoruz buna da. Vallahi güzelmiş ha. Dur bakayım şurada ne var? Bayağı bir şey var. Uçma var. Ona en son geleceğim. Burada bir şey yok ki. Burası boş bir alan. Kaskımız var mı? Yokmuş. Kaskı niye almıyor lan bu? Ee, burada bir trambolin daha var. Hop. <laughs> Uçuyoruz lan, gayet güzel. Şuradaki çatıları herhalde pusu için yapmışlar. Bak mesela safe buraya attığında geleceksin abi buraya. Hop. Yatacağım buraya. Aa, buradan keseceksin herkesi A V M ile falan. Bayağı onu falan düşünmüşler de bu neden otomatik toplamıyor? Zorlu mod falan mı lan bu? Anlamadım, ya da ben bir şey falan mı kapattım? Güncellemeden sonra oyunu bir sil yükle falan yaptım yine. Bayağı bir sıkıntı. P U B G Mobile'de her güncelleme sonrası bazen problem olabiliyor. Buradan bir tane daha ilk yardım alalım. Aha, adam var lan. Ha, bot pardon. Reis dur, ona ben geçeceğim. Sen benim şeyi bırak. Uçma o. Onu en sona saklıyorum arkadaşlar. En güzeli o olduğu için çantada yer yoktu. Ulan çantamız bile yok. Yok, bu otomatik çanta falan da almıyor. Ne oldu? P U B G Mobile. Kafayı yedin. Aha burada şey var. Ulan küçükken ne oynardık bunları ya? Street Fighter oynardık bunlarda. Space var diyor. Bir jetonla çalışıyor. Ayda buraya red zone attı. Ha, yerde jetonlar var. Jetonları topluyorum. Her makinenin önünde bir tane jeton var. Hadi şuna bir başlayalım bakalım. Ha, bu tutturma. Hangisini tutturursak. Ne geldi ortadan? Oha, uzatılmış şarjör. Güzel. Kanka uzatılmış şarjör güzel ya. Bir de sende oynayayım. Sende ne verecek? Haydi. Ne verdin? Ağrı kesici. E, o da güzel. Hunt game diyor. Bunda ne varmış? Ha, kuş vuracağız. Kuş vuracağız. Abi. Ha, yalnız. Ya bu şey çok kötü olmuş. Sen gel bakayım. İkisini birden yönlendirmek harbiden çok zor. Ulan bari şunları oklarla falan yönlendirsek. Yok abi, bunu beğenmedim. S- Joystick ve ateş etmeyi ikisini de mouse'la yönlendiriyoruz. Hani birini oklarla veya W A S D ile diğerini silahla vursak çok güzel olur. Çünkü yetişemezsiniz abi. Hunt Game'i beğenmedim. Heh. Space War varmış. Bakalım o da bir uzay savaşı mı diyor. Ne diyor? Savaş. Abi bu da aynı. E bunu oklarla şey yapamıyorum. Aha güzel. Oyun içinde oyun. Inception yaşıyoruz lan şu an. Vallahi dur. Şunda ne varmış? Ya bunu da aynı. Dur şu Inception'ı ben bir daha yaşayacağım. Vallahi oyun içinde oyun Inception. Gel. Ulan örümcekler geliyor.
G T A San Andreas'ta oluyordu bu. Ha, şöyle yapacağız abi. Lan mouse nereye gitti? İyi bari vurduk lan baya. Oha, ordu geliyor, ordu geliyor. Ya oyun içinde oyunda bile vuruyoruz abi ya. Burada ne kaldı? Bakmadığımız Hunt Game'e baktık. Space Bar'a baktık. Lan ayak sesi duydum sandım. Burada bir trambolinimiz daha var. Hop. Lan zıpla. Heh, buna bakmıştık zaten. Şimdi geldik en güzeline arkadaşlar. Ee, burada bir fırlatan oyuncağımız var. Luna Park'taki bazı abilerimizin, dayılarımızın ee, en çok korktuğu <laughs> aletlerden biri bu. Abi buna yapışayım ben. Şöyle. Binelim mi? Hadi binelim şuna. Ulan fena ha. Bak çalıştırıyorum, çalıştırdım. Uçacağız birazdan. Ohoho! Abi bu ne? Oğlum bir de uçuyoruz lan. Sınırsız uçuyoruz hem de. Baya baya map'i turlarım ben böyle ha. Bak. Luna Park'ın etrafında turluyoruz. Oğlum çok güzelmiş lan. Vallahi çok güzelmiş. Burada bir paraşüt açalım artık. Bir daha uçacağım. <laughs> Çok güzel çünkü. Bir tane ne yetmez. O zaten Luna Park'ta da öyle değil mi arkadaşlar? Gidiyorsunuz, uçuyorsunuz, yetmiyor, bir daha uçuyorsunuz. Tekrar binelim şuna. Tekrar bir çalıştırsın. Üf. Çıkıyoruz abi. Oğlum çok güzel lan manzara. Vallahi çok güzel. Yani şu uçurma olayı özellikle bayağı güzelmiş. Baksana şuna. Oo, her yeri geziyoruz. Bizim araç da orada öyle. Ne kadar gidebilirim? Abi çok fazla gidemem. Açıkta kalırım, sonra koşmak zorunda kalırım. O yüzden hiç uğraşmak istemiyorum. Böyle içeride birazcık tur atayım. Hep aynı açıdan şey yaptık. Keşke çarpışan arabalar da olsaydı. Onlara da binebilseydik. Daha şahane olabilirdi. Ee, bir de diğer bir açıdan şey yapayım. Uçayım abi. Gel bakayım. Bir de şuna binelim. Çalıştır bakayım. Şöyle. Hop. Bak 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 bak. Burada da fena uçuyoruz ya. Bütün mansiyon bizi izliyor ha bak. Etrafta adam var mı acaba? Onu da merak ediyorum ya. Kaç? altmış iki kişi var daha. Bence bir şey söyleyeyim mi? Herkes şu an Luna Park'ta eğleniyor ya. Luna Park'ta bildiğiniz uçuyor, kaçıyor. Bundan tramboline düşebilir miyim direkt? Yok. Düşemedim. Bir de şey yapmak istiyorum ya. Ee, şu iki tane arda arda trambolin vardı ya. Aynı anda eş zamanlı bir ondan bir ona zıplamak istiyorum. Bir onu bulmak istiyorum. Nerede şu an? Biri burada. Ee, bu başka. Tamam. Heh, şunlar abi. Bak. Bundan buna sonra buna. Hadi challenge yapıyoruz. Aa, önce buna. Bak gel.
Hop bir. Hop iki. Hop. Hadi be, olmadı, dur. Dur, olacak olacak olacak. Bir kez daha deneyeceğim. Kendime challenge buldum abi. Geliyorum. Önce buna. Önce. Yo, bu çok çok atladık. Çok atladım Furki. Olmaz, dur. Bir daha deneyeceğiz. Önce buna. Sonra olmadı. Şu an üzüldüm. Buradan deneyeceğim. Yok abi, zıplayamıyoruz ya. Niye böyle oldu? Alan dar abi. Mesela şuradan. Yo. Hadi. Ah be. Ulan arda arda iyi zıpladım ha. Gerçekten. Bir daha yapacağım. Hop bir. Hop iki. Abi orada zaten tutunma yeri yok. Tutunma yeri olsa her türlü olur ya. Bir de F P P modunda uçalım bakalım. Onda nasıl oluyormuş? Onu merak ettim. Çalıştır. Bunda birazcık daha gerçekçi olabilir ya. Evet. Harbiden bunda çok daha gerçekçi her şey. Vallahi gayet güzel arkadaşlar. Ben beğendim. Yani sizlerin fikirlerini yorumlarda bir yazın. Mutlaka denemenizi ö- öneriyorum yani. Baksana şu uçuşlar falan, içerideki eşyalar, e, oyuncaklar daha doğrusu. Çok güzel olmuş. Yani farklı bir hava katmış oyun konseptine. Burada eğlenirken dikkat edin, aman ha avlanmayın. Vallahi kötü olur. Abi biz de beraber indi bu da. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Lunapark modunu elimden geldiğince sizlere göstermek, tanıtmak istedim. Yani ben beğendim ama dikkat edin, dediğim gibi burada oynarken arkadaşlarınıza her an biri gelip sizi avlayabilir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.